Merhaba arkadaşlar. Sizlere bugün Excel'den S P S S'e veri aktarımından bahsetmek istiyorum. Şimdi öyle bir şey olur ki genellikle Excel kullanırız. Her bilgisayarda Excel olur. Fakat S P S S olmaz. Bazen anketleri toplarız. S P S S'imiz olmadığı için girmeyiz. O yüzden genelde biz şunu tavsiye ederiz. Hiç S P S S'e gerek yok. Her şeyi Excel'de yapın. Excel'i daha sonra S P S S'e aktarırsınız diye öğrencilere tavsiyede bulunur. Şimdi bakın şöyle bir veri setimiz var. Excel'de girilmiş. Şimdi şu veri setimizde şöyle bakalım. Demografik özellikler, bakın birinci satır. Sıra no, yani öğrenci kaç öğrenciden toplamışız? Aşağıya doğru indiğimizde aşağıya doğru indiğimizde yaklaşık, evet, bakın sayı sekiz yüz elli altı tane öğrencinin olduğunu görüyoruz burada. Sıra no, cinsiyetleri bire iki, yani kızlar erkekler, medeni durumları var. Yine ölçekte, ölçekte bakıldığında on dört tane madde var. Biz de şöyle yaparız. Mesela B demişiz. Ee, B bir, B iki, B üç, B dört, demek ki on dört ölçekli. Bunları burada öğrencilere girdirmişiz ya da kendimiz girmişiz. Demek ki bir, bir tanesi şöyle bir kağıdı bu şekilde girmişiz. İkinci kağıdı hemen altına girmişiz arkadaşlar. Şimdi bunu biz S P S S'e atmak istiyoruz. Nasıl atarız? Öncelikle ilk, ilk yapmanız gereken şey S P S S dosyanızı açmak arkadaşlar. S P S S dosyamı açıyorum. Şöyle istiyorsanız bunu bir daha göstermesin. Don't show this dialog in the future diyebilirsiniz buraya. OK diyelim. Şimdi bunu dedikten sonra arkadaşlar bakın burada yapacağınız şey şu. İlk anda şurada bir görüldüğü üzere sarı dosyanız var. Sarı dosyanız var. Bu sarı dosyanıza basıyorsunuz. Bastıktan sonra sizlerden şeyi istiyor. Hangi dosyayı getirmek istiyorsun diye istiyor. Şimdi kural şu. Ben Excel dosyanızı getirmek istiyorum ve S P S S'e dönüştürmek istiyorum. Birinci kuralımız Excel dosyanız kapalı olacak. Yani bazı programlar açmıyor. Demek ki şöyle bir Excel dosyam var. Bunu kapatıyorum arkadaşlar. Excel dosyası her şekilde kapalı olacak. İkinci durumda Excel dosyasının yerini buluyorum. Evet. Desktop. Uzaktan eğitim. S Excel. Evet. Normalde yeri buradaydı ancak görünmüyor. Görünmediği için arkadaşlar dikkat etmeniz gereken ikinci basamak şurasıdır. Bakın. Tam şurası.
Buraya oka tıkladığınızda nasıl bir dosya istiyorsunuz diyor. Bakınız X L S, X L S X, X L S M, yani bakın Excel'in uzantıları. Buraya tıkladığımda bakın şurada Vize Data dört diye bir şey var. Hemen onu tıklıyorum ve bakın burada tıkladığımda buraya çıktı ve ardından Open'a basıyorum arkadaşlar. Şuraya basıyorum. Onu da göstermiş olalım. Evet. Bastıktan sonra bastıktan sonra diyor ki şurası çok önemli. Yani birinci satır değişkenin ismi olarak okunsun mu? Zaten Excel'imde az önce göstermiştim. Ne demiştim? Excel'in birinci satırı işte orada cinsiyet vardı. Orada B bir, B iki, B üç, B dört şeklinde e, maddelerin isimleri vardı. O yüzden bu ayarı hiç değiştirmiyorum. Hiçbir şey yapmadan ardından OK tuşuna basıyorum. Bakın artık görüldüğü üzere birinci satırı en tepeye getirdi ve sıra no, cinsiyet, medeni durum, B bir, B iki, B üç toplamda bakıldığında on dört tane de madde oldu. Bakın şurası boş gelmiş. Arzu ederseniz burayı size de böyle bir boş nokta nokta gelirse burayı tıklarsınız. Sağ tıklayıp clear dersiniz. Yani sil dersiniz, silersiniz. Böylelikle artık S P S S dosyam hazır. Ben bu S P S S dosyamı kaydetmek istiyorum. Nereden kaydediyorum kaydederken? Kaydederken şuradan kaydediyorum. Hemen e, şey yapalım. Şuradan. Evet. Bakın disket gibi bir şey var. Şuraya basıp kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Evet, yaptığımız şey şuraya basıyorum. Bakın aynı yer, dosya aynı dosyanın, daha doğrusu aynı klasörün içine S P S S Excel veri aktarımının içine buraya artık kaydediyorum. Size ismini soruyor. İsmini soruyor. Buraya hangi isimle kaydedilsin diyor. İsterseniz sizler de burada ismini yazarsınız. Veri aktarımı. Artık ismi ne olsun? Veri aktarım. Veri aktarım. Ve ardından Save'e basıyorum arkadaşlar. Burada da şurada da Save'e basıyorum. Buraya bastı basınca da artık bitti. Bakın emin olmak için isterseniz şunu yapın. Sizin e, şeyi şunu artık kapatalım. Kapattıktan sonra yes diyelim. Evet. Buraya da zaten çıktısı no deyin. Output'u gördüğünüzde şurada çıktı kaydedilsin mi diyor. Yani şu beyaz ekran. Oraya da genellikle e, lazım olmadığı zaman oraya da no deyin. Evet, kapandı. Şimdi kapandığı için bakınız artık benim burada görüldüğü üzere arkadaşlar şeyimiz var. E, S P S S artık hazır olmuş burada. Şimdi ben bunu tıklarsam eğer şöyle yanlış oldu. Bunu açmak istiyorum. Açmak için birlikte aç. S P S S yirmi bir ile açıyorum. Yani buradan açıyorum. Evet, bakalım açacak mı?
Bakın direkt görüldüğü üzere açılmış oldu. Yani Excel'den topluyorum veriyi, ardından S P S S'e atıyorum ve bu şekilde arkadaşlar S P S S verimi kaydetmiş oluyorum.